Zaman nedir? Akıp giden bir nehir mi, yoksa biz mi o nehrin içinde uyuyoruz? Binlerce yıl önce, bir grup genç karanlıktan kaçıp bir mağaraya sığındı. Halk onlara Eshab-ı Kehf dedi. Kimi onların 300 yıl uyuduğunu söyledi, kimi ise hiç uyanmadıklarını. Ama ya gerçek bambaşka ise? Ya onlar sadece uyumadı, zamanın ötesine geçtiyse? Belki de Eshab-ı Kehf, insanlığın ilk zaman yolcularıydı. Bu seride Sümer'in tabletlerinden, Zerdüşt'ün ışığına, Hindu metinlerinden, Kürt dağlarının kadim ezoterizmine kadar uzanacağız. Ve belki sonunda uykunun sadece bir dinlenme değil, bir kapı olduğunu anlayacağız. Selman'ın rafına hoş geldiniz. Zamanın kapıları şimdi aralanıyor. Bir mağara düşün. İçinde ne bir saat sesi var, ne de güneşin ilerleyişi. Zaman orada unutulmuş, sessizlik hüküm sürüyor. Ve o sessizliğin kalbinde, yedi genç derin bir uykuya dalıyor. Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde anlatılır, bir grup genç, zalim bir kralın putperest düzeninden kaçar. Onlar Tanrı'ya inanır, halk tarafından dışlanır, dağlara sığınırlar. Ve orada, karanlık bir mağarada Allah onları uykuya daldırır. Kaç yıl mı? 300 yıl. Uyandıklarında, sanki bir gün ya da yarım gün geçmiş gibidir. Ama dışarı çıktıklarında gördükleri dünya artık onların dünyası değildir. Peki ya onlar gerçekten 300 yıl uyudu mu? Yoksa biz, uyku kelimesini yanlış mı anlıyoruz? Uyku, İnsan bilincinin bu dünyadan ayrılıp başka bir ileme dokunduğu tek doğal hal. Sufilere göre, uyku bir küçük ölümdür. Ezoterik geleneklerde ise, ruhun kendi boyutuna yaptığı kısa bir yolculuk. Belki de Eshab-ı Kehf sadece uyumadı. Bilinçleri başka bir zamana geçti. Çünkü her kutsal metinde, Kur'an'da, İncil'de, hatta kadim Hint yazıtlarında, uyuyan bilge figürü hep aynı anlama gelir, zamanın dışına çıkmak. Kehf suresinde dikkat çekici bir detay vardır, güneş doğduğunda mağaralarının sağ tarafından uzaklaşır, battığında sol tarafından geçip giderdi, onlar ise mağaranın geniş bir yerindeydiler. Bu ayet aslında basit bir yön tarifi değildir.
Işığın onları koruduğunun ve zamanın, güneşin döngüsüne rağmen onları unutamadığının sembolüdür. Güneş burada zamanı temsil eder, mağara ise o zamanı aşan koruyucu bilinç alanını. Peki bu gerçekten mümkün mü? İnsan bedeni 300 yıl boyunca bozulmadan nasıl kalabilir? Modern bilim diyor ki, evet, bir ihtimal var. Zaman, mutlak değil, görecelidir. Einstein'ın görelilik teorisine göre, ışık hızına yaklaşan her varlık için zaman yavaşlar. Yani bir varlık, eğer farklı bir zaman yoğunluğunda bulunuyorsa, dışarıdaki dünya binlerce yıl yaşlanırken o sadece birkaç dakika yaşar. Bu durumda Eshab-ı Kehf, belki de 300 yıl uyumadı, sadece zamanın yavaş aktığı bir frekansın içine çekildi. Ezoterik geleneklerde uyku, bir ceza değil bir korunmadır. Işığın karanlık çağdan saklanmasıdır. Zerdüşti öğreti de buna.
Nura xewn denir.
Işığın uykusu. Işık bazen, karanlığın hüküm sürdüğü çağlarda saklanır, zamanı geldiğinde yeniden doğar. Eshab-ı Kehf'in mağarası, işte bu saklanma yeridir. Onlar Tanrı tarafından değil, zaman tarafından korunmuştur. Belki de uyumak kelimesi, anlatmak için yetersizdir. Onlar uyumadı, zamanı aştılar ve geri döndüklerinde dünya değişmişti. Tıpkı kelebek misali, kozasında bekleyen tırtıl uyur ama uyandığında artık başka bir varlıktır. Eshab-ı Kehf'in hikayesi, insan ruhunun dönüşümünü anlatır. Uyuyan insanın, hakikate uyanma hikayesidir. Efsaneye göre, gençlerden biri şehre yiyecek almak için gittiğinde elindeki para artık kimsenin tanımadığı bir döneme aittir. Orada anlar, zaman geçmiş, çağ değişmiştir. Ama belki de asıl değişen, zaman değil, onların bilinciydi. Eshab-ı Kehf bize şunu fısıldar, zamanın sırrını çözmek istiyorsan, önce uykunun sırrını çöz. Çünkü bazen bir uykunun içinde asırlar geçebilir. Eshab-ı Kehf'in hikayesi, İslam coğrafyasında doğdu. Ama onun ruh kökleri, bundan binlerce yıl öncesine, Sümerlerin, tanrıların ve yıldızların çağına uzanır. Sümerler, sadece yazıyı değil, zamanı da icat eden halktı. Onlar güneşi, ayı, yıldızları izlediler. Günleri 24 saate, yılı 12 aya böldüler. Zaman onlar için kutsaldı, çünkü zaman, tanrıların nefesiydi. Sümer metinlerinde şöyle yazar, tanrılar zamanı dokudu ve insanlar onun içinde uyudu.
Bu satır, Eshab-ı Kehf'in özünü anlatır gibi değil mi? Sümer panteonunun en gizemli tanrısı Enki'dir. Suların, bilgeliğin, derinliğin efendisi. Ama aynı zamanda Apsu'nun, yani bilincin alt katmanlarının tanrısıdır. Apsu, öyle bir yerdir ki orada zaman durur. Sümer rahipleri der ki, Apsu'ya inen, zamanın dışına çıkar, orada tanrılar uyur ama ölmezler. Binlerce yıl önce söylenmiş bir uyuyan bilgelik tanımıdır. Eshab-ı Kehf mağarasının içinde 300 yıl uyuyan gençler, belki de tıpkı Enki'nin sularında dinlenen tanrılar gibi zamanın alt katmanına çekilmişlerdi. Arkeologlar bazı Sümer tapınaklarında uyku odalarına dair tabletler buldu. Bu odalarda rahipler günlerce karanlıkta kalır, suyun sesiyle nefeslerini yavaşlatır ve Nammu'nun uykusu denilen ritüele girerdi. Amaç, tanrılardan mesaj almak değil, zamanın ötesine geçmekti. Onlar bilinçli bir şekilde ölüm benzeri uykuya girer, ruhlarının geçmiş ve gelecek arasında dolaşmasına izin verirlerdi. Bu ritüeller, bugün astral seyahat, lucid dreaming veya trans hali dediğimiz şeylerin atasıydı. Ve elbette Utu, yani Şamaş. Güneşin ve adaletin tanrısı. Utu, hem zamanı ölçer hem de zamanın tanığıdır. Onun tapınaklarında yazılıdır, Utu'nun ışığı mağaraya girmez, çünkü orası ışığın zamanı değildir. Eshab-ı Kehf'in mağarası da tıpkı bu sözdeki gibidir, güneş ışığı onları rahatsız etmez ama yine de onları ışığın dışına çıkarmaz. Utu, zamanı mühürlerdi. Belki de Eshab-ı Kehf'in mağarasını mühürleyen, görünmeyen bir güneş zaman mührüydü. Tarih boyunca bilgelik doğudan batıya, batıdan tekrar doğuya taşındı. Sümer'in uyuyan tanrıları, Babil'in bilinç yolcuları, Zerdüşt'ün ışığın uykusu öğretileri en sonunda Kur'an'daki Eshab-ı Kehf anlatısına dönüştü. Bu zincirin her halkası aynı gerçeği anlatıyor, insan bazen zamanı aşar. Uyumak, sadece bedenin dinlenmesi değil, ruhların çağlar arasında seyahat ettiği bir köprüdür. Sümer mitlerinde, çağların sonunda tanrılar tekrar uyanır. O zamana, zamanın dönüşü derler. Belki de Eshab-ı Kehf, Sümerlerin unutulmuş tanrılarının bir yankısıydı. Uykudan uyanan insanın, tanrısal bilince yeniden dönüşünün simgesi. Yani belki de Eshab-ı Kehf, 300 yıl değil, 3000 yıllık bir ezoterik zincirin devamıydı. Sümer rahipleri derdi ki, zamanın üstünde yürüyenler, her şeyi yaşlanarak görür.
Zamanın altına inenler ise sonsuza dek genç kalır. Belki Eshab-ı Kehf gençti, çünkü onlar zamanı yaşamadı, zamanın altına indi. Ve belki de biz de her gece uyuduğumuzda aynı mağaranın içindeyiz. Uykumuz, bizim kendi apsumuzdur. Bilincimizin derin sularında zaman durur, rüyalar geçer ama ruhumuz başka bir boyutta yürür. Her şey bir enerji, her enerji bir titreşim ve her titreşim bir bilgi taşır. Peki, bu bilgiler nereye yazılır? Hindu metinleri der ki, evrenin tüm anıları, düşünceleri ve olasılıkları, Akaşa adlı görünmez bir alanda kayıtlıdır. Bu alana Akaşik kayıtlar denir. Tıpkı Sümerlerin Apsusu gibi. Hinduizm'de de zamanın altındaki bilgi okyanusu anlatılır. Akaşa Sanskritçe'de boşluk ya da eter anlamına gelir. Ama bu boşluk ölü değildir, bilincin kendisidir. Vedalar şöyle der, tüm sesler, tüm düşünceler Akaşa'da yankılanır. İnsan uyuduğunda o yankının içine döner. Yani uyku, sadece bir dinlenme değil, ruhun Akaşa'ya bağlanma halidir. İşte bu yüzden bazı bilgelikler der ki, Eshab-ı Kehf uyumadı, hatırladı. Hindu geleneğinde rüyalar subtle body yani ince beden ile yaşanır. Bu beden, fiziksel bedenden bağımsızdır ve zamanla bağlı değildir. Bazı yogiler, bu bedeni kullanarak geçmiş veya gelecekteki olaylara, bilinçte tanık olabildiklerini söyler. Onlar buna Turiya hali der. Turiya, derin uykunun da ötesinde bir farkındalıktır. Belki de Eshab-ı Kehf'in 300 yıl uykuda kalması, aslında bu Turiya haline geçmeleri, yani bilinçli zaman atlaması yapmalarıydı. Zaman onlar için akmadı, çünkü artık onlar zamanın içinde değil, zamanın hafızasındaydı. Hindu panteonunda bir figür vardır, Mahakal. Kelimenin tam anlamıyla zamanın efendisidir. Mahakal, zamanı yutar, sonra geri kusar. O geçmişi, şimdiyi ve geleceği bir anın içinde tutar. Belki de Eshab-ı Kehf'in yaşadığı olay, bir Mahakal anıydı, bir zamanın kendi üzerine katlanışı. Onlar zamanı değil, zaman onları içine aldı. Ve o andan sonra 300 yıl, sadece bir nefes kadar sürdü. Hindistan'da bazı yogiler, samadhi halinde günlerce, bazen haftalarca hareketsiz kalır. Vücutları yaşlanmaz, nabızları düşer, metabolizma neredeyse sıfıra iner. Bilim insanları bu hali incelediğinde, beynin delta dalgalarıyla adeta zamansız bir bilinç alanına geçtiğini tespit etmiştir. Peki ya bu hal 300 yıl sürseydi?
Belki de Eshab-ı Kehf'in uykusu bir mucize değil, bir kadim yogik bilgiydi. Tıpkı bir veri bankası gibi, akaşik kayıtlarda evrenin hafıza deposudur. Ruhlar bu kayıtları okur, öğrenir, bazen orada kaybolur. Eshab-ı Kehf'in mağarasına girerken söyledikleri dua, belki de bir bilinç anahtarıydı. Onlar mağaraya değil, Akaşa'ya girdiler. Kur'an'daki mağara halkı anlatısı, sadece bir fiziksel olayı değil, insan bilincinin akaşik katmanlara inişini temsil ediyor olabilir. Vedalar der ki, insan rüya gördüğünde, Tanrı Brahman'ın alanına dokunur. Belki de Eshab-ı Kehf bu dokunuşu hiç bırakmadı. Onlar Brahman'ın ışığında uyudular ve uyandıklarında dünya 300 yıl yaşlanmıştı. Ama onların içinde zaman akmadı. Çünkü onlar artık zamanın hafızasıydı. Uykudan uyanmak, zamanı aşmak demektir. Çünkü uyanan artık hatırlar. Bazı halklar karanlıktan korktu, bazıları ise karanlığı ışığın doğum yeri olarak gördü. Kürtlerin kadim inancı, Zerdüştlük, karanlığa düşen her kıvılcımı uyanışın tohumu saydı. Belki de Eshab-ı Kehf'in mağarası, bir mezar değil, bir rahimdi, ışığın yeniden doğduğu yer. Zerdüştlükte insan üç katmandan oluşur: ten, getik, ruh, menog ve ışık, urvan. Uyumak, bu üç katmanın birbirinden ayrıldığı tek andır. Zerdüşt metinlerinde şöyle yazar: ruh uyuduğunda ışık sönmez, ışık ruhu bekler, ona dönüş yolunu aydınlatır. Yani uyku, ölüm değil, ışığın insanın içine geri çekilişidir. Bu anlayış, Eshab-ı Kehf'in hikayesine çok benzer, onlar uyuduklarında, ışıkları sönmedi, sadece içlerine döndü. Kürtlerin kadim Zerdüştü geleneğinde,
Ronahî xew.
yani ışık uykusu denilen bir ritüel vardı. Rahipler, günlerce karanlık bir odada kalır, sadece ateşin ışığıyla nefes alırdı. Amaç, uykuda ölmeden ölmekti. Yani bilinci bedenden ayırmak, karanlıkta içsel ışığı görmek. Onlar derdi ki, gerçek uyanış, ışığın karanlığa girdiği anda başlar. Eshab-ı Kehf'in mağarasındaki ışık, belki de bu ritüelinin sembolik yansımasıydı. Kürt mitolojisinde zamancı veya demgir denilen figürler vardır. Onlar zamanı ölçmez, zamanı korur.
Bu figürler, rüyalarında geleceği görür, geçmişte kalmış anıları bugüne taşır. Bazı efsanelerde, bu zamancıların yüzyıllar süren uykulardan sonra uyanıp yeni çağları başlattığı anlatılır. Eshab-ı Kehf belki de bu dengirlerin son halkasıydı. Onlar, zamanı korumak için uyudular. Avesta'da bir kavram vardır, Frasokereti, yani yeniden doğuş çağı. Bu çağda tüm ruhlar uykudan uyanır ve ateş zamanı arındırır. Ateş, zamanı yakar ve uykunun içinden hakikat doğar. Zerdüştlük, ateşi yakmak için değil, zamanı yakmak için kullandı. Eshab-ı Kehf'in uykusu da belki bir zaman arınmasıydı, 300 yıl boyunca dünya yanarken, onlar zamanın dışında arındılar. Bazı Zerdüşti metinlerde uyuyan halk kehanetinden söz edilir. Denir ki, bir çağ gelir, insanlar gerçeği unutur. O vakit ışığın çocukları uyur. Dünya karardığında onlar uyanır. Eshab-ı Kehf'in 300 yıl sonra uyanışı, bu kehanetin yankısı gibidir. Onlar yeni bir çağın işaretiydi. Zamanı aşan uyku, aslında bir mesajdı, gerçek uyuyan sizsiniz. Zerdüştlükte ateş yakmak bir ibadet değil, bir hatırlamadır. Ateş yakıldığında insan, ben de ışığım der. Çünkü o an, evrenin ilk kıvılcımıyla bir olur. Eshab-ı Kehf'in mağarası, belki de kendi içlerindeki ateşi buldukları bir simgeydi. Uyuduklarında zaman söndü, uyandıklarında ateş yeniden yandı. Onların uykusu bir son değil, ışığın uyanışıydı. Zaman gerçekten akıp giden bir nehir mi, yoksa biz mi o nehrin içinde duruyoruz? Eshab-ı Kehf'in 300 yıl uyuması, sadece bir mucize değil, belki de insanlığın zamanla ilgili en eski bilimsel bilmecesidir. Kehf suresi, 25. ayette şöyle der, mağarada 300 yıl kaldılar ve 9 daha eklediler. Bu ifade hem literal, gerçek, hem de sembolik anlam taşır. Bazı alimler bu 9 sayısının, zaman katmanlarının farkını temsil ettiğini söyler. Yani insanın yaşadığı zaman ile Tanrı'nın zamanı aynı değildir. Kur'an'ın başka yerinde, Rabbinin katında bir gün, sizin 1000 yılınıza denktir. Hac 47 ifadesi geçer. O zamanın mutlak değil, göreceli olduğunu gösterir. Eshab-ı Kehf belki de bu farkı yaşadı, İnsan zamanı dondu ama evren zamanı aktı. Albert Einstein'ın görelilik teorisine göre, zaman mutlak değildir, hız ve yerçekimi onun akışını değiştirir.
Bir cisim ışık hızına yaklaştıkça, zaman onun için yavaşlar. Eğer ışık hızını aşabilseydik, zaman neredeyse tamamen dururdu. Eshab-ı Kehf'in yaşadığı uyku, belki bir biyolojik olay değil, bilinç hızının ışık ötesine geçişiydi. Böylece onlar için zaman durdu, dış dünya içinse 300 yıl aktı. Bilim, bugün kriyojenik uyku denilen bir gerçeği biliyor. Bazı canlılar, örneğin tardigradlar, donmuş halde binlerce yıl yaşayabiliyor. İnsan vücudu da belli bir ısının, oksijenin ve frekansın altında metabolik zamanı durdurabilir. Eshab-ı Kehf'in uykusu bir mucize değilse, belki de doğal bir biyolojik durdurma haliydi. Kur'an'da anlatılan kulaklarının yıllarca mühürlenmesi, belki de modern anlamda duyusal izolasyonun tarifiydi. Kuantum mekaniği bize gösterdi ki, parçacıklar aynı anda birden fazla yerde olabilir. Buna süperpozisyon denir. Belki de bilinç, aynı kuantum parçacıkları gibi birden fazla zaman katmanında var olabilir. Eshab-ı Kehf'in ruhu, bu süperpozisyon haline girmişti. Bedeni mağarada uyudu ama bilinci zamanın dışında yolculuk etti. Bu yüzden onlar, bir gün veya birkaç saat kaldıklarını sandı, çünkü bilinç zaman algısını kuantumlaştırmıştı. Modern nörobilim, beynin frekanslarını delta, teta, alfa, beta ve gamma olarak tanımlar. En derin uyku hali, delta dalgası, bilincin dünyadan tamamen koptuğu andır. Bazı mistik tradisyonlarda, delta halinden sonra gelen sıfır frekans alanı vardır. O alan, bilincin boyut atladığı noktadır. Eshab-ı Kehf belki de bu frekansa ulaştı. Uyku sırasında bedenleri mağarada kaldı ama bilinçleri farklı bir boyutsal koordinata geçti. Kuantum fiziği diyor ki, zaman, doğrusal değil, daireseldir. Her olay, kendi yankısını geleceğe ve geçmişe yollar. Belki Eshab-ı Kehf'in uyku hali, aslında geleceğin bir yankısıydı. Onlar geçmişte yaşadı ama geleceğe uyanmak için uyudu. Ve uyandıklarında kendi çağlarına değil, yeni bir zaman frekansına uyanmışlardı. Zaman bir çizgi değildir, bir dairedir, bazen de bir kapıdır. Eshab-ı Kehf bu kapıdan geçti. Onlar zamanı aşarak, geçmişte geleceğin birleştiği noktada uyudular. Ve belki de biz, hala aynı döngünün içindeyiz. Zamanın mührü bir kez daha kırıldığında, uyanacak olan biz olacağız. Uyku. Gerçekten dinlenmek mi, yoksa başka bir boyuta geçmenin en eski yolu mu? Eshab-ı Kehf'in mağarası, sadece taşla çevrili bir sığınak değil, belki de bilincin kendi iç mağarasıydı.
Ezoterik geleneklerde uyku bir kapanma değil, bilincin frekans değiştirmesi olarak görülür. Onlar uyumadı, bilinçlerini dünyadan geri çektiler. Mağara, insan ruhunun sembolüdür. Karanlık, bilinmeyen, sessiz. Ama tam da orada, ışığın doğduğu yerdir.
Ronahî xew.
Eshab-ı Kehf'in mağaraya çekilmesi, insanın kendi içine kapanışını temsil eder. Dış dünya yıkılırken, iç dünyanın kapısı açılır. Belki de o mağara, bilincin evrensel aynasıydı. Eğer zaman sadece bilincin bir algısıysa, o halde zamanı aşmak, bilinci aşmakla mümkündür. Eshab-ı Kehf'in 300 yıl uyuması aslında 300 bilinç katmanından geçiş olabilir mi? Onların yolculuğu dışarıya değil, içeriyeydi. Zamanın dışına çıkmak için, önce kendi içindeki zamanı susturman gerekir. Tasavvuf der ki, ölmeden önce ölünüz. Bir ölüm değil, benliğin çözülmesi, egonun erimesidir. Eshab-ı Kehf de ölmeden önce ölmüştü. Bedenleri uyudu, bilinci Tanrı'ya aktı. Bu hal, tasavvufta fena fillah yani Tanrı'da yok oluş, evrensel bilince karışma olarak bilinir. Onlar zamanı aşmadı, zamanın sahibine karıştı. Evrende zaman çizgisel değil, daireseldir. Bu dairenin merkezindedir, değişmeyen, sabit noktada. Eshab-ı Kehf, bilincini bu merkeze sabitleyerek zamanı durdurdu. Onlar Tanrı'nın merkez bilincine temas etti, ışık haline gelip madde sınırını aştılar. Ruh, ışığın tekrar maddeye dönüşmesi için Tanrı'nın insana verdiği en eski anahtardır. Eshab-ı Kehf, ne ölümü tattı, ne de zamanı. Onlar bilincin frekansını değiştirip Tanrı bilincine dokundular. O yüzden onlar için 300 yıl, bir nefes kadar kısa, bir dua kadar uzun sürdü. Zaman onlar için durdu, çünkü ben artık o olmuştu. Eshab-ı Kehf'in sırrı uykuda değil, uyanışın ötesinde saklıydı. Belki biz de kendi iç mağaramızda aynı kapıyı arıyoruz. Her hikayenin bir sonu vardır. Ama bazı hikayeler, bitmek için değil, uyanmak için anlatılır. Dünyanın neresine bakarsak bakalım, insanlığın kadim hikayelerinde aynı sembol tekrar eder, uyku ve uyanış. Sümer'de Tanrı Enki, insanı derin uykudan uyandırır. Hindu metinlerinde Vishnu'nun uykusu, evrenin rüyasından uyanışı başlatır. Zerdüşt öğretisinde ruh, karanlıktan ışığa uyanır.
Ve İslam'da, Eshab-ı Kehf, bir uykunun içinden yeni bir çağın bilincine uyanır. Tüm inançlar, farklı dillerle aynı hakikati söyler. İnsan, uyuyan bir tanrıdır. Ve hayat, onu yavaşça uyandıran bir rüyadır. Eshab-ı Kehf'in 300 yıllık uykusu, belki de insanlığın kolektif bilinç uykusunun sembolüydü. Bilim gelişti, şehirler kuruldu ama insan içsel olarak hala uyuyor olabilir mi? 300 yıl, bir çağın, belki de insanın ruhsal körlüğünün süresidir. Eshab-ı Kehf'in uyanışı, aslında insanın kendi bilincini hatırladığı andır. Onlar, bizim için değil, bizden önce bizim yerimize uyudular. Belki de 300 yıl boyunca insanlığın rüyasını taşıdılar. Her çağın sonunda bazıları uyanır. Onlara bilge, veli, hakikat yolcusu denir. Ama ezoterik geleneklerde, bu uyananların kaybolmadığına, ışığa karışıp tekrar dünyaya döndüğüne inanılır. Eshab-ı Kehf de geri döndü. Ama mağaradan değil, bilincin içinden. Onların uyanışı, her insanın uyanışına ilham olacak şekilde evrensel bilince işlendi. Çağımızın mesajı açık, artık dışarıdan mucize bekleme, kendin mucize ol. Uyananlar geri döner, çünkü uyanmak, yalnız başına kalmak değil, başkalarını da ışığa çağırmaktır. Ya tüm bu anlatı, onların değil de bizim rüyamızsa? Ya biz, o yedi uyurlardan birinin hala süren rüyasında yaşıyorsak? Zaman, bir rüyanın içinde akıyor olabilir. Ve biz, uyanmanın eşiğindeyiz. Belki de bu videoyu izleyen her insan, o rüyanın içindeki bir yankıdır. Belki de biz, hala o mağaranın içindeyiz. Zamanın sonu, bir felaket değil, bir uyanıştır. Eshab-ı Kehf'in hikayesi, insanın kendi içindeki mağaradan ışığa çıkmasının öyküsüdür. Ve belki de şimdi sıra bizde. Sen hala uyuyor musun, yoksa uyananlardan mısın? 300 yıl uyuyanlar mıydılar, yoksa 300 asırdır uyanmamış biz miyiz? Belki de Eshab-ı Kehf bir hikaye değil, bir hatırlatmaydı. Her çağda bazıları uyur, bazıları uyanır. Uyananlar zamanı aşar, diğerleri takvimlerde kaybolur. Sümer'den Kürt dağlarına, Zerdüşt'ten modern bilime kadar anlatılan hep aynı şeydi, ışık, uyuduğunda bile sönmez. Belki biz de kendi mağaramızdayız, korkularımız, alışkanlıklarımız, unuttuklarımız. Ve bir gün, tıpkı onlar gibi uyanacağız. Çünkü zaman, uyuyanı değil, uyanışı bekler. İzlediğin için teşekkür ederim.
Unutma, belki de bu videoyu izlemek bile senin için bir uyanışın başlangıcıdır. Uykudan uyan. Zaman seni bekliyor. Sayfamızı takip etmeyi, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız.